V P üç bin sürücülerde lokal mod ayarı. Öncelikle bu modu aktif etmek için fonksiyon ayarlarından, parametre ayarlarından A dört çift sıfır parametresini lokal remote olarak ayarlamamız gerekiyor. A dört çift sıfır şu anda hand auto modda lokal remote moda almış olduk. Artık bundan sonra bütün parametreler sürücünün keypad'i üzerine gelmiş oldu lokal kısmında. Eğer lokal remote bu e, tuşuna bastığımız zaman remote moda, tekrar bastığımız zaman lokal moda almış oluyoruz. Burada set değerimizi kendimiz elimize belirleyebiliriz. Şu an yirmi hertz olarak ayarlayacağım. Şu anda run'a bastığım zaman lokal moddayken çalışmasını bekliyorum. Çalışırken remote moda geçmek için tuşa basarsak otomatikman remote moda geçmiş oluyor. Fark ettiyseniz burada yirmi hertzlik bir hertzimiz var. Remote moddayken ben bunu on hertz olarak yaptığımı farz edelim. Tekrardan lokale geçtiğim zaman fark ettiyseniz lokal lokal modda otomatikmen on olmuş oldu. Yani benim remote moddaki on diye girmiş olduğum değeri lokalde görmüş oldum. Bunu değiştirebiliyoruz. Fonksiyon parametresi ayarlarından A dört sıfır dokuz parametresinin içerisine giriyoruz. Lokal başlangıç frekans komutu, bunu lokal mod olarak ayarladığımız zaman artık benim remote modda ayarlamış olduğum frekans komut kaynağına bakmayacak. Direkt keypad üzerinde setlemiş olduğum komuta bakacak. Şu anda kaç? Ee, tekrardan yirmi yapalım set değerimizi. Şu anda setlerimiz yirmi. Boştayken tekrardan remote'a tıkladım. Bu değerimi şu an otuz yapalım. Şu anda lokaldeyken otuz oldu. Remote'a çektim. Bunu E S C'ye basıp çıktığım zaman gördüğünüz gibi remote modda normalde on iki nokta yirmi bir. Lokalde ben ne yapmıştım? otuz yapmıştım. İsterseniz bir daha run'a basalım.
Şu anda remote'da on iki nokta yirmi bir. Tekrardan lokal remote seçeneğe baktım, bastığım zaman bir önceki ayarımıza ne olmasını bekliyorduk? on iki nokta yirmi iki hertz olmasını bekliyorduk. Fakat bir önceki ayarımızı yaptığımız için otuz nokta çift sıfır olmuş oldu. Yani setlediğimiz frekans oldu. Bunu da bu şekilde ayarını gerçekleştirebilirsiniz.